Ma lehum min nasirin, onlara yardımcı da yoktur. Yani ey ma lehum, olmadı onlar için, min ahadin, hiçbiri için, yunkizuhum, onları kurtaracak, min azabillah, Allah'ın azabından onları kurtaracak hiçbir yardımcı yoktur. Ve la yuciruhum min elimi ikabihi, Allah'ın elim azabından onları kurtaracak, onları iltica ettirecek hiçbir kimse yoktur, yardımcı yoktur. Şimdi bu ayet bize imanın ne kadar kıymetli, ne kadar pahalı olduğunu e, ifade ediyor ayet mefhumuyla. Yani ayeti kerime iman ve ameli salihin e, yaptığı işi yer dolusu altın olsa, o feda edilecek olsa o kabul edilmiyor. Ama iman ve ameli salih kişiyi Allah'ın azabından kurtaracak. Onun için iman ve ameli salih çok önemli. Burada e, dünya dolusu altını fidye ver, verecek olsa farazi olarak kabul edilmiyor. Ama iman ve ameli salih o insanı azaptan ve cehennemden kurtarıyor.